Theodor Fontane, 30 Aralık 1819-20 Eylül 1898, Alman yazar. Gerçekçi roman türünde yazdığı eserleriyle tanınır. Fontane, Neuruppin, Brandenburg'da doğdu. Babası bir eczacıydı. İyi bir eğitim gördü ve 1837 yılında Berlin Üniversitesi'nde tıp okudu. Ancak tıp okumaktan sıkıldı ve 1841 yılında eğitimini yarıda bıraktı. Fontane, 1842 yılında gazeteciliğe başladı. 1848 yılında Prusya devrimine katıldı ve bir süre hapiste yattı. 1850 yılında gazeteciliği bıraktı ve edebiyatla uğraşmaya başladı. Fontane, 1855 yılında ilk romanı, Vor dem Sturm, Fırtınadan Önce yayımladı. Bu kitap, büyük bir başarı elde etti ve Fontane'yi bir anda tanınan bir yazar yaptı. Fontane, daha sonra birçok roman, kısa öykü, şiir ve deneme yazdı. Fontane'nin eserleri, genellikle Prusya'nın 19. yüzyılını ve burjuvazinin yaşamını ele alır. Fontane'nin eserleri, genellikle gerçekçi bir dil ve yoğun bir imgelemle yazılmıştır. Fontane, 1898 yılında Berlin'de öldü. Fontane'nin en önemli eserleri arasında şunlar yer alır. Vor dem Sturm, Fırtınadan Önce, 1855. Effi Briest, 1895. Irrungen Wirrungen, Yanlışlıklar ve Çalkantılar, 1878. Der Stechlin, 1898. Effi Briest, 1895. Fontane'nin eserleri, bugün de okunmakta ve Alman edebiyatının önemli bir parçası olarak kabul edilmektedir.